Sonra zemine yeniden dönelim.
Tabii tabii.
Şimdi
Çünkü doksan sekizde ayrıldınız.
evet, yüzlerce bakın, yüzlerce defa, bir, iki, üç değil, yüzlerce defa elini kaldırıp dini mübini İslam'ı bu ajandan kurtar ya Rabbi diye beddua etti.
Tam
Merhum rahmetli Erbakan bu camiada en nefret edilen kişiydi ve sürekli ajan olduğunu söylerdi. Biz sonradan tabii tabii her zaman yapardı, o bedduaya alışıktı ama en çok da Erbakan Hoca'ya yaptığını defaatle
Beddua seansları Erbakan'la mı başladı yani hocam?
yetmişlerde yapar mıydı?
söyledim. yetmişlerde şöyle yapardı, küçümseyerek böyle devlet talebi gidilecek öyle mi?
Hmm.
Bunlar devlet yönetecek öyle mi? Aynı şeyi Tayyip Bey için de söylerdi. Belediye yönetmeye benzemek devlet yönetmek derdi. Sürekli küçük, küçümserdi evet. Ve sürekli e, yukarıdan bakardı, aşağılardı. Orada bir yükselme, kıpırdanma ve gelişme gördüğünde de bunların arkasında dış güçler var, ajandır diye net söylerdi. Bugün dünya, yarın ahiret. Biz bunu konuşuyoruz.
Evet.
Şimdi dikkat edin, burada iki şeyin önemli altını çizmemiz gerekiyor. Bir, sizler gazetecisiniz. Bakın yirmi sekiz Şubat sürecinin Refah Yol hükümetinin birinci parti olarak seçimlerden çıktığında ve koalisyon hükümeti kurulduğundan itibarenki süreçlerdeki Zaman Gazetesi'nin manşetlerini lütfen inceleyin. Ben bunları arkadaşlar tavsiye ettim. Lütfen bunlara bakın dedim. Şimdi biz onun üzerinden şöyle konuşalım. Net olarak şunu göreceksiniz. İlk defa yerel seçimlerde, yerel seçimlerde, hatta ben bunu söyledim, bir gazetemiz de e, bunu bastı. Size de tekrar söylüyorum, ilgilenirseniz sevinirim. Türkiye haritasını Aksiyon gazetesi, şey e, dergisi, Türkiye haritasını böyle kapağına bastı. Üzerine de Erbakan'ı koydu resmini ve yeşil renklerle de yerel seçimlerde en çok oy aldıkları yerlerle büyük çoğunluğu gösterdi. Ve biz de beşinci katta toplantıdayız. Bu arada piramidi konuşacağız ama yeri geldiği için e, onu da söyleyelim de.
Beşinci kat dediğiniz Bağlarbaşı mı?
Hayır, onu da söyleyelim de bizim bizi dinleyenler apartman beşinci katı anlamasınlar. Beşinci kat piramidin, benim çizdiğim piramidin, birazdan konuşacağız. Piramidin meclis katıdır. T B M neyse Türkiye Büyük Millet Meclisi, örgütün meclisi Altunizade'de bulunan F E M dershanesinin son katıdır.
Kim kim girer o toplantıya?
Orada, oraya ancak belde imamları, üst düzey görevliler, altıncı kat mensupları, kurmay, örgütün kurmay takımı bizler gireriz. Az sonra belki bunları daha detaylı konuşacağız. Ee, bu beşinci katta toplantıdayız.
yirmi sekiz Şubat'ın
Beşinci katta toplantıdayız. Aylık üç gün süren toplantımız oluyor. Her ay üç gün oradayız. yirmi yedi günlük yapacaklarımızı alıyoruz, yapıyoruz. Bunları sonra konuşacağız. Beşinci kattayız. Toplantıya geldi. Elinde Aksiyon Dergisi var. O günlerde Aksiyon dergisiyle sorumlu olan beşinci kata o dergi ve yayından sorumlu olarak gelen kişi Halit Esendir'di. O da oturuyor içimizde. Yüzünden düşen bin parça olarak geldi içeriye. Halit Esendir'e doğru geldi. Oturduğu koltuk oradaydı, oturmadı. Geldi, o da orada oturuyor. Aksiyonu böyle durmuştu. Agresifti böyle. Suratına doğru attı. Biz bu dergiyi kapağına Erbakan basalım diye çıkarmıyoruz dedi. Sabaha kadar beni kaç paşanın aradığından haberiniz var mı? Dikkat buyurun. Sabaha kadar beni kaç paşanın aradığından haberiniz var mı? Yani bu ne demek şu? Biz sizi ne için yetiştiriyoruz, siz ne yapıyorsunuz demektir. Paşa niye arıyor? Yani sizin misyonunuz Erbakan'ın önünü kesmek, başarısını yazmak değil demektir bu. Arz ettim ya az önce. Buraya dikkat edelim lütfen. Beni sabaha kadar kaç paşanın aradığından
Siz nasıl
Siz ne dediniz?
haberiniz var mı?
algıladınız bunu?
Şimdi
Evet, evet.
Siz nasıl algıladınız?
bizim algılamamıza geleyim ama burayı şöyle tamamlayacağım.
Ya da ne dediniz yani? Ya da ne
Evet. Ne
Şöyle,
dediniz yani?
dediniz?
şöyle, şöyle tamamlayacağım.
Hani hangi paşa sizi aradı? Sizin paşayla ne işiniz olur?
Tabii bir de şöyle e, Cem Bey, tabii siz yapıyı çok iyi tanımadığınız için, bizim ilişki boyutlarımızı da bilmediğiniz için biz bunları sorabilirmişiz gibi algılıyorsunuz.
Sorabilir misiniz? Tabii bize öyle geliyor.
Hocam orasını baştan bir anlatalım mı?
He, öyle değil. Biz ona sen hangi paşayla görüştün? Seni hangi paşa aradı? Haddimize mi düşmüş böyle bir şey?
Ahmet.